Hem Peygamber Efendimiz'i çok seviyorum hem de şu ateist arkadaşı çok seviyorum diyebilir mi? Kolay kolay diyemez. Çünkü ateist dediğin kişi senin eğer Allah'ına peygamberine sövüyorsa, peygamberini yalancı kabul ediyorsa sen bu adama nasıl ben hem seni seviyorum ama hem de o yalancı dediğin peygamberi seviyorum. Bu çok kolay bir şey değil arkadaşlar. Cem-i zıddeyn muhaldir derler. İki zıt şeyin bir araya gelmesi imkansızdır diye. Bu mektup Molla Hüseyin'e yazılmıştır. Allah yolunda olanların yanında bulunmağı övmektedir. Allahü Teala hallerinizi güzel eylesin, işlerinizi faydalı eylesin, maksatlarınızı ıslah eylesin. Amin. Şerefli mektubunuz geldi. Sevgilerinizi bildirdiği için bizleri çok sevindirdi. Allahü Teala bu yolun büyüklerine olan sevginizi arttırsın. Onlara bağlılık arzusunu ömrünüzün sermayesi yapsın. Hadis-i şerifte el mer'u me'a men ehabbe buyuruldu ki kişi sevdiğiyle beraberdir demektir. Bu büyükleri seven onlarla beraber olur. Onlarla beraber olan şakî olmaktan, yani küfürden ve büyük günahları işlemekten korunmuş olur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, şimdi uzun bir hadis-i şerif mübarek bize nakledecek. Ondan önce buyuruyor ki, kişi sevdiğiyle beraberdir diye çok kıymetli bir hadis-i şerif var. Bu hadis-i şerif bizim için çok büyük bir ümit. Ama aynı zamanda kalbimizi yoklamamız gereken de ufak bir tehdit. Hangi kısmı tehdit? Yanlış adamı seviyorsak, kötü insanları seviyorsak bir tehlike var. Kalbimizde eğer Allah ve Resulünün sevgisi varsa bu hadis-i şerif çok büyük bir ümit. Eğer İslam alimlerinin, evliyaların, salih Müslümanların, ulemanın, şühedanın, temiz güzel insanların sevgisi varsa çok büyük bir ümit. Ama yok başka sevgiler varsa, yani daha modaya uygun, belki sevmememiz gerekecek insanların, yani belki bu konuda çok etiketlemek doğru değil ama hani topçular, popçular, artistler diye genelde etiketlenir ama bunların kötüleri diyelim biz. Çünkü bunlar arasında iyi insansa sevilir yine. Biz yaptığı işten ziyade şahsiyet önemlidir, itikat önemlidir. Eğer kötü insanları, kafirleri, fasıkları seviyorsa bir insan, bu hadis-i şerif o kişi için de bir tehdittir. Peki ben ikisini aynı anda seviyorum. Adama sorarlar bir insan aynı anda. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Ebu Cehil. İkisini aynı anda sevebilir mi? Bu mümkün müdür? Bir insan böyle dese, bu kabul edilir mi? Buna ya evet olabilir, neden olmasın canım, kalp geniş. Hem Ebu Cehil'i sever bir insan, hem Peygamber Efendimiz'i diyebilir mi? Diyemez. Hem Peygamber Efendimiz'i çok seviyorum, hem de şu ateist arkadaşı çok seviyorum diyebilir mi? Kolay kolay diyemez. Çünkü ateist dediğin kişi senin eğer Allah'ına, peygamberine sövüyorsa, peygamberini yalancı kabul ediyorsa sen bu adama nasıl ben hem seni seviyorum Ama hem de o yalancı dediğim peygamberi seviyorum. Bu çok kolay bir şey değil arkadaşlar. Cem-i zıddeyn muhaldir derler. İki zıt şeyin bir araya gelmesi imkansızdır diye kitaplarda geçer. O yüzden kişi sevdiğiyle beraberdir hadis-i şerifinde. Çok güzel bir müjde var. İyileri seviyorsak. Allah korusun tersinde de bir tehdit var. Ben ikisini de yapıyorum, sonum ne olacak diye düşünüyorsanız bir bakın, ikisinden biri baskındır. İkisi birden imkansızdır. Bu insanın tabiatına aykırıdır. Bir insan hem Peygamber Efendimiz'i hem Ebu Cehil'i aynı anda çok sevemez. Mutlaka birinden birine olan sevgi zannettiği şey aslında başka bir şeydir. Buna bir bakmak lazım. Herkesin kendi kalbine bir dönüp bakması lazım belki. Şimdi burada çok güzel bir müjdeli olan uzun bir hadis-i şerif naklediyor mübarek. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, İnsanların yaptıklarını yazan meleklerden başka melekler de vardır. Yollarda, sokak başlarında dolaşırlar. Allahü Teala'yı zikredenleri ararlar. Zikredenleri bulunca birbirlerine seslenirler. Buraya geliniz, buraya geliniz derler. Kanatlarıyla onları sararlar. O kadar çokturlar ki göğe varırlar. Oo, demek ki bizim bildiğimiz melek, işte sadece dört büyük melek, kabirde sual soran melek, sağımızda solumuzdaki kiramen katibin yazıcı melekler değilmiş. Başka melekler de varmış. İşleri ne? Gezip Allah'ı zikredenleri arayıp bulmak. Bulduklarında da birbirlerine sesleniyorlarmış. Gelin gelin, burada zikir meclisi var. Zikri daha önce konuşmuştuk İmam-ı Gazali Hazretleri'ni konuşurken. Zikir Allah-u Teala'nın hatırlandığı her yer. Yani inşallah bizim hüsnü zannımız odur ki burada da varlardır inşallah. Buraya gelirler. O kadar çok olurlar ki göğe kadar yükselirler. Yani izdiham oluyor meleklerden. Ve bu meleklerle Allah-u Teala'nın bir konuşması var. Hadis-i şerifi devam ediyor. Kullarının her işini bilici olan Allahü Teala meleklere sorarak kullarımı nasıl buldunuz buyurur. Ya Rabbi, sana hamd ve sena ediyorlar ve senin büyüklüğünü söylüyorlar ve senin ayıplardan ve kusurlardan temiz olduğunu söylüyorlar derler. Yani elhamdülillah, Allahu Ekber, Sübhanallah gibi çeşitli tesbihat, çeşitli şekillerde Allahü Teala'yı hatırlayan, hatırlatan şeyler yapıyorlarmış bu kullar. Cenab-ı Hak, her şeyi bilici olan Rabbimiz yine meleklere sorarmış. Dermiş ki, onlar beni gördüler mi? Hayır, görmediler derler. Görselerdi nasıl olurlardı buyurur. Daha çok hamd ederlerdi ve daha çok tesbih ederlerdi ve daha çok tekbir söylerlerdi derler. Cenab-ı Hak kullarını bu şekilde bulan meleklerle konuşmaya devam ediyor ve buyuruyor ki, onlar tesbih çekiyor, benim büyüklüğümü söylüyor, güzel bana hamd ediyor. Beni gördüler mi? Yok, görmediler. Sizce görselerdi nasıl olurlardı? Meleklere soruyor Cenab-ı Hak. Melekler de buyuruyor ki ya Rabbi, yaptıklarından çok daha fazlasını yaparlardı. Güzel.
Onlar benden ne istiyorlar buyurur. Cenab-ı Hak meleklerine soruyor tekrar. Ne istiyorlar benden? Ya Rabbi cennetini istiyorlar derler. Onlar cenneti gördüler mi buyurur. Görmediler derler. Görselerdi nasıl olurlardı buyurur. Daha çok yalvarırlardı, daha çok isterlerdi. Değil mi? Hepimiz cenneti istemiyor muyuz Cenab-ı Hak'tan? Burada bulunma sebebimizin de temelinde bu yok mu? Cennete gidelim inşallah. Orada sonsuz saadete erelim. Rabbimizle orada görüşelim. Sonsuza kadar mutlu mesut yaşayalım. Bizi yaratanın rızasını kazanmış olmanın verdiği rahatlıkla sonsuza kadar bir hayat yaşayalım istiyoruz. Onun için buradayız temelinde. Tamam. Peki cenneti gördük mü? Görmedik. Görseydik nasıl olurduk? Muhtemelen <laughs> eve dönemezdik. Eve dönsek kendimize gelemezdik. Kendimize gelsek yapacağımız tek şey Allah-u Teala'nın zikri olurdu. Muhtemelen başka hiçbir şeye dönüp bakamazdık. Gaflet imkansız hale gelirdi eğer cenneti bir kere bile görseydik. Ama zaten imtihanın parçası bu. Görmediği halde imtihan olanlar olduğu için, görmediği halde iman edenler ölçüldüğü için, test edildiği için, eğer görmeden de başarabildiyse bir insan, o adam kıymetli oluyor. Sonra, Ya Rabbi bu kulların cehennemden korkuyorlar, sana sığınıyorlar derler. Melekler hani bizden bir şey daha götürüyorlar. Ya Rabbi cenneti istiyorlar ve cehenneme de girmek istemiyor bu kulların. Cenab-ı Hak buyururmuş ki onlar cehennemi gördüler mi? Hayır görmediler derler. Görselerdi nasıl olurlardı buyurur. Görselerdi daha çok yalvarırlardı ve ondan kurtulmak yoluna daha çok sarılırlardı derler. Ya cehennemden muhtemelen bir fragman görsek. Fragmana gerek yok. Bir şöyle çok uzaktan kokusunu alsak muhtemelen. Az bir kıvılcımına mülaki olsak, bir denk gelsek. Bir daha uyuyabilecek insanoğlu olduğunu zannetmiyorum çok. Çünkü cehennem tasvir edilirken buyruluyor ki oradan bir kıvılcım yeryüzüne gelse bütün dünyayı yakar yok eder. Yani böyle bir ateş. Bunu gördük mü görmedik. Görselerdi nasıl olurlardı? Üf! Ya Rabbi. Yani üf. Şimdi bir müjde geliyor. Allahü Teala meleklere şahit olunuz ki onların hepsini affeyledim buyurur. Of. Bunun için buradayız <laughs> arkadaşlar. Olur olur da şu sohbette kurtulacak bir tane adam vardır da o adamın yüzü hürmeti Cenab-ı Hak herkesi affeder ümidiyle hepimiz buradayız. Bazen bana diyorlar ya işte çocuklara izin vermesen olmaz mı? Böyle kendi aralarında konuşuyorlar, telefonla oynuyorlar falan, ya bu küçük çocuklar gelmesin falan diyorlar. Diyorum ki sen gelme onlar gelsin. Adam günahsız. Senin benim ne olduğumuz belli. Şimdi eğer buradaki sohbet bereketiyle burada meleklerin sayısını ölçeceksek, buradaki rahmetin miktarı artacaksa bunu sağlayacak olan sen ben değiliz yani. Günahsız çocuklar. Ya buraya evliyadan 3-5 kişiyi getireceksin ya ben 3-5 çocuğun gelmesine izin vereceğim. <laughs> Başka yolu yok bu işin yani. O yüzden o sohbetlerde Özellikle akıl, temyiz kendisine verilmiş, yani 7-8 yaşını geçmiş çocukların olması ama buluğa ermemiş olsalar bile çok kıymetli. En kıymetli dönem. Ya o çocuğun kıldığı namazın, o çocuğun yaptığı zikrin sevabı senin benim ulaşabileceğimiz şeyler değil yani. Günahsız adam ya. Bizim bir duamıza amin desin diye uğraşıyoruz işte yani çocuklar ya. O yüzden siz gelin gençler, siz bizden daha kıymetlisiniz de sizin haberiniz yok. Çok da haberiniz olmasın. Siz çok çaktırmayın. Sonra gidip de anne babanızın başına ekşimeyin. Ya ben çok kıymetliymişim bak. Hani <laughs> evliya dediğin günahsız olmaya çalışan adam, ben zaten günahsızım bak falan diye öyle <laughs> çok da <laughs> palazlanmayın. Ama bilin kıymetinizi yani. Allah sizden razı olsun inşallah. Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun oluyoruz. Çünkü cemiyeti kıymetli yapan şey ne? İçinde bulunanlar. Sohbeti kıymetli yapan şey ne? İçinde bulunanlar. Ben şimdi burada yemin etsem ki ya bu sohbette bir sürü günahsız adam var elhamdülillah. Yalancı çıkmam yani. Bu kadar güzel bir sohbet meclisi burası. Ama şimdi çok güzel bir müjde geldi. Melekler hemen ya Rabbi hani senin hiçbir işinde hata olmaz ama bir durum daha var, onu da arz edelim minvalinde bir haber veriyorlar Cenab-ı Hakk'a. Ya Rabbi o zikredenlerin yanında filan kimse zikretmek için gelmemişti. Yani seni anmak, seni hatırlamak, senin ismin konuşulduğu için gelmemişti oraya. Dünya çıkarı için gelmişti derler. Of! Melekler zaten bunun için geldiler. Bunu biliyorlar. Herkesin kalbine bakarak gelmişler. Sohbet meclisi diye gelmişler. Bir bakıyorlar ki oradaki birkaç kişi oraya pilav için gelmiş, tatlı için gelmiş. O yüzden biz ne yaptık Osman abi? Pilavı tatlı iptal ettik. Kimse boşuna buraya <laughs> girmesin artık. <laughs> Aman Allah'ım, kalkanlar var. <laughs> Dünya çıkarı için kimse gelmez buraya. Kim pilav için gelecek de? <laughs> O bile olmasın diye. O bile kalamasın diye. Her şeyi iptal ettik ama demek ki böyle şeyler için de gelenler varmış. Böyle de olabilir diyor. Eyvah! O tatlı için, pilav için gelenler yandı mı? İstisna mı olacak? Melekler böyle şikayet ediyor. Hemen Cenab-ı Hak cevap veriyor. Buyuruyor ki, onlar benim misafirlerimdir. Beni zikredenlerle beraberim. Onların yanında bulunanlar da zarar etmezler buyurur. Of. Yırttık. Pilav gelebilir. <laughs> Yırttık elhamdülillah. Buradan yırtarsak yırtacağız yine. Çünkü tamam, sohbet meclisleri çok kıymetli. Zikir meclisleri çok kıymetli. Hangi şartla? İhlas şartıyla. Sırf Allah rızası için olduğunda kıymetli. Ama demek ki sırf Allah rızası için şartı olana kadar da bir kıymeti var. Bir kurtarırı hala var. Çünkü onların misafirleri olmuş oluyor. Bu misafirlik güzel bir şey ya. Şimdi burada işte Biz misafiriz. Buradaki ev sahibimizin bize ikram ettiği kadar kıymetliyiz. O kadar ikram göreceğiz. Ne kadar zengin bir yere gittiysek misafirlikte o kadar. Şimdi Allahü Teala buyuruyor ki sohbet meclisleri, zikir meclisleri benim meclisim. Benim için toplanmış o adamlar. Onun yanındaki niyete tam düzgün olmayan bile benim misafirim. Yani şimdi bir düşünün valinin size ağırladığını, Cumhurbaşkanının size ağırladığını, bir de işte bizim ağırladığımızı. Hepsinde adı pilav olan bir şey yiyorsun ama hani <laughs> ankica ankica, o nerede o nerede? Aradaki fark nerede? Sahibi. İkram sahibi kim? Ev sahibi kim? Cenab-ı Hak buyuruyor ki burada arkadaşlar, dünya çıkarı için gelmiş olan kişiler bile benim misafirimdir. Zarar etmezler. Ne kadar kâr edeceklerini bilmiyoruz. Artık o ahirette herkesin kârı ortaya çıkar. Ama onlar bile zarar etmezler buyuruyor. Bu hadisi şerif, uzun hadis-i şerif bitti şimdi. Tekrar mektuba geçiyoruz. Bu hadis-i şerif ve yukarıda bildirdiğimiz kişi sevdiğiyle beraberdir hadis-i şerifi gösteriyorlar ki bu büyükleri sevenler bunlarla beraberdirler. Bunlarla beraber olanlar kazançlı olurlar. Allahü Teala bizi ve sizleri bu büyükleri sevenlerden eylesin. Sevgili peygamberi, ümmi ve haşimi olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine duamızı kabul buyursun. Amin.